Yazıları mı şey yapayım? Üzerinden mi? Bin yıllık tarihe dokununca da elim titriyor.
Örtüyü alacağız.
Arka plan o tarafa olursa
Yan mı oldu? Kaldır.
Aman arkadaşlar, aman aman. Rüzgar hocam dur. Evet.
Biz dönüyoruz. Dön dön dön. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Kollar kalacak mı altında? Bir dakika, bir dakika. Dur dur. Eller kalmasın, eller kalmasın. Eller.
Zaten söyledim ya, Selçuklu taşlarında Türkçe kullanılmamıştır. Arapça lisanı kullanılmıştır. Evet, Selçuki e, tarzda e, yontulmuş bir taş lahit ile karşı karşıyayız. Nasreddin Hoca'nın e, ölüm tarihinin bin iki yüz seksen dört olduğunu bildiğimize göre elimizdeki taş yedi yüz otuz sekiz yıllık bir taş. E, bunun üzerinde yaptığımız filolojik e, tetkikat, tetkikat neticesinde e, bu taşın Nasreddin Hocamıza ait olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz. Selçuki tarzdaki taşlarda e, e, kullanılan lisan Arapçadır. E, bu taşın üstünde gördüğünüz ön yüzde, e, şuradan da şey yapalım. Böyle gidiyor taş. E, konik tarzda yapılmış. E, yazan şudur. Sahibi hazel kabrı e, el muhtaç ila rahmetillah görünen yüzünde. Benden doğru olan tarafta ise Nasreddin Hace Nusrat İbni Şemsüddin Baba yazmaktadır. Yani bu taş e, aynı zamanda Nasreddin Hoca'nın babasının ismini de bize veriyor. E, Şemseddin Baba olduğunu bu taş dolayısıyla anlamış bulunuyoruz. E, tabii bu sonuca vararken, varırken e, bize en çok destek olan da Nasreddin Hoca'nın e, kızının e, şahidesiydi, mezar şahidesi. Mezar şahidesinde yazılan bilgilerle bu taştaki bilgiler birbirini teyit etmektedir. Sonuç e, olarak da e, biz bu ailenin kesin olarak Sivrihisar'a ait olduğunu bu filolojik mukayese e, usulüyle ulaşmış bulunuyoruz.
Meşhur kişilere ancak bu şekilde e, lahitler hazırlanıyordu. Sıradan kişilerin mezar taşları çok daha farklıydı. E, bu taştaki yazı stili bize Selçuklu e, mezarlıklarındaki yazı stillerini veriyor. Birebir tutuyorlar. Nasreddin Hacı Nusrat İbni Şemsüddin Baba olarak bu taşı okuduk. Önce lakap verilirdi. Mesela Nasreddin bu bir lakap. Aslında ismine ait değil. Yani bu e, dinin yardımcısı diyebiliriz. Dine yardım eden kişi. İkinci olarak mesleğe gelirdi. Yani hacı. Yani hoca. Üçüncü olarak da kendi ismi gelir. Yani Nusrat.
Nasreddin hocamızın mezar taşı sandukası Ulu Cami'nin restorasyonu sırasında Ulu Cami'deki kütüphane arşivinden bulunmuş ve bu o, taş sandukayı da e, sayın hocalarımızın okumasıyla beraber taşın Nasreddin hocamızın mezar taş sandukası olduğu kanıtlanmış. Bu e, mezar taşı sandukamızı da belediyemizin içerisinde güzel bir köşede e, tüm ziyaretçilerimize sergileyeceğiz. UNESCO'nun da e, miras listesine Nasreddin hocamızın girmesiyle beraber Sivrihisar'ımız artık uluslararası da bir kimliğe sahip olmuştur. Tabii ki dışarıdan gelecek tüm ziyaretçi, yurt dışı, yurt içi tüm ziyaretçilerimiz de e, sandukamıza beraber e, burada gün ışığına çıkarmış olacağız, sergilemiş olacağız inşallah.
Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? Hayırlı işler olsun. Size şeker vereyim de ağzınız tatlansın bakalım. Tadını. Hadi hayırlı günler.
Hocam beni unutma, benim şekerim de ver.
Oo, sizi unutulur muyuz ya hiç?
Benim şekerim de ver hocam.
Tabii ki ya. Ama parayı veren düdüğü çalıyor biliyorsun değil mi?
Para yok, dört mevsim para yok bende ya.
Olur olur inşallah. Allah verir evladım. Olması gereken buydu zaten. Geç kalınmış bir olaydı. Neden derseniz ben dünyaya mal olmuş bir insanım. Tüm dünyaya. Yani Nasreddin Hoca'nın fikirleri, düşünceleri sizin için fıkra, benim için yaşadıklarım herkesin, özellikle çocukların beyinlerine, gönüllerine işlemem için, tüm dünyaya bunu anlatabilmem için bu olay çok önemli bir olaydı. Tabii ki hoşnutum, tabii ki çok memnunum. Elimden geldiğince de, sağlığım el verdiği müddetçe de bu olayı ben canlandırmaya devam edeceğim. Allah nasip ederse İnşallah festivallerde, fuarlarda, halkın içerisinde, törenlerde sizlerle birlikte olacağım.
Bir kere alıyorlar. Bir kere aldılar daha doğrusu. Ben de şimdi bankamdan çekip, çekip yatırıyorum.
E F T yap.